Merhaba arkadaşlar, Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ımızın UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibi belli oldu. Bunu zaten gündüz yaptığımız canlı yayınla size aktardık. Bu videomda da rakibimiz olan Neftçi Bakü'nün analizini yapmak istiyorum size. Nasıl bir kulüp, geçmişi nasıl bir kulüp, birazcık bunları size aktarmak istiyorum. Tabii videoya devam etmeden önce sizden istediğimiz sadece abone olmak ve Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına destek olmak. Arkadaşlar, Neftçi Bakü Azerbaycan'ın Bakü kentini temsil eden bir kulüp. Azerbaycan'ın başkenti olan Bakü'de yer alan bir kulüp ve bin dokuz yüz otuz yedide kuruldu. Kuruluş hikayesinden birazcık bahsedeyim ben size arkadaşlar. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Azerbaycan'ın Bakü kentinde petrol çıkarılmaya başlanmış ve o dönem Bakü petrol ile ün kazanmaya başlamış. Siyah altın olarak adlandırılan petrolde çalışan arkadaşlar toplanmışlar. Biz de bir kulüp kurabiliriz demişler. Siyah altın olarak, e, isim koymak istemişler ama tabii ki isim içinde düşünmeye başlamışlar. Kulübü on sekiz Mart bin dokuz yüz otuz yedide kurmaya karar vermişler ve resmi olarak on sekiz Mart bin dokuz yüz otuz yedide kurulan bir kulüp. Daha sonra tabii ki isim arayışı başlıyor bu kulüp için. Ama o dönemlerde, e, Rusya'nın hakimiyeti vardı biliyorsunuz Azerbaycan üst-, üstünde. Azerbaycan Rusya'nın hakimiyeti altında olduğu için Rus dili daha ağır bastığı için, Rus dili konuşulduğu için tabii ki ismi Rusça koymak zorundalardı. O yüzden Neftyannik ismi koydular Neftçi taraftarı ve Neftçi'yi kuran kişiler. O dönem tabii ki Rusya'dan dolayı Neftyannik ismi koyduktan sonra tabii daha sonra da Azerbaycan'da da beyaz altın ismi çok konuşulmaya başlandı. Bu beyaz altın dediğimizde aslında pamuk. Azerbaycan'da pamuk çok, e, ün kazanmaya başlayınca, bir petrol kadar değer kazanmaya başlayınca, ülkede bir petrol kadar değerli olmaya başlayınca pamuk, dediler ki o zaman başkentimizi temsil eden, e, bu kulübün adına hem siyah altın hem beyaz al-, altını temsil eden, yani hem siyahı hem beyazı, siyah beyazı temsil eden bir isim koyalım dediler ve Neftçi ismini buldular. Siyah beyaz anlamına gelen Neftçi ismini kulübe koydular. Tabi resmi olarak artık renkleri belli olmuştu. Siyah, beyaz. İlk resmi maçlarına da yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi yılında çıktılar sahaya. Yani kuruluşundan tam altmış yedi gün sonra sahaya çıktılar. Tabi şunu da söyleyelim, biliyorsunuz Azerbaycan bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan etti. Sovyet Rusya'nın yıkılımın, yıkılmasından sonra Azerbaycan bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan etti.
bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar, otuz yediden doksan bir yılına kadar Neftyannik Kulübü birçok sıkıntılı süreç yaşadı. bin dokuz yüz kırklı yıllarda tabii ki savaş vardı. Savaş döneminde Neftyannik Kulübü birçok oyuncusunu kaybetti. İnişli çıkışlı, bazen, e, sahaya çıktılar, bazen çıkamadılar. E, sıkıntılı bir süreç yaşadı aslında Azerbaycan, e, takımları, Azerbaycan futbolu. Ama nitekim bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsız olduktan sonra doksan ikide resmi olarak Azerbaycan Milli Ligi kurulmuş oldu. Azerbaycan Ligi bin dokuz yüz doksan iki yılında ilk resmi olarak kurulduktan sonra Neftçi, yani siyah beyaz kulüp artık resmi olarak ismini kullanmaya başlamıştı ve bin dokuz yüz doksan ikinin ilk şampiyonu Neftçi Bakü oldu ve ilk şampiyonluğunu alarak Azerbaycan tarihine de geçmiş oldu. Bir sonraki şampiyonluk için Neftçi Bakü Kulübü üç yıl beklemek zorunda kaldı. doksan ikide ilk şampiyonluğunu ve Azerbaycan tarihinin ilk şampiyonluğunu ilan eden Neftçi Bakü Kulübü doksan beş yılında ikinci şampiyonluğu ilan etmişti. Ama o sene daha farklı bir şampiyonluk vardı ve unutulmaz bir şampiyonluğu vardı. bin dokuz yüz doksan beş yılında hem lig şampiyonluğu hem de Azerbaycan Kupa şampiyonluğu yaşamıştı ve iki kupayla zafere ulaşmıştı Neftçi Bakü Kulübü. bin dokuz yüz doksan yedi yılına geldiğimiz zaman da Neftçi Bakü Kulübü üçüncü şampiyonluğunu yaşamak isterken maalesef Azerbaycan Futbol Federasyonu bu işe el attı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ligi lider bitiren Neftçi Bakü Kulübü federasyondan tuhaf bir yanıt aldı. Azerbaycan Futbol Federasyonu o dönem hem temel ligler hem de genç liglerde alınan puanların toplamına göre şampiyonluğu belirlemek istemişti. O dönem ligi birinci bitiren Neftçi Bakü'ye değil Karabağ Kulübü'ne şampiyonluğu verdi Azerbaycan Futbol Federasyonu. Ama tabii bunun bir de UEFA kısmı vardı. UEFA şampiyonasına Karabağ değil Neftçi'yi dahil etti. Ve Neftçi Kulübü bu sene UEFA şampiyonasına elemelerden başladı ve UEFA Karabağ'ı değil Neftçi'yi tanımış oldu ve Neftçi de o sezonun aslında şampiyon olarak görülmüş oldu. Aslında çok tuhaf şampiyonlukları var değil mi? iki bin dört yılında yine şampiyon olmuşlardı ve bu sefer yine iki kupayla zafere ulaşmışlardı. Hem Azerbaycan Lig Kupası hem de Azerbaycan Kupası'nı Şam müzesine götürmüştü Neftçi Kulübü. Ama gel gelelim ki iki bin beş yılında yine bir tuhaf şampiyonluk olmuştu. Yine bir doksan beş doksan yedi şampiyonluğu gibi tuhaf bir şampiyonluktu.
O dönem ligi zirvede bitirmişti Neftçi Kulübü iki bin beş yılında. Tabii aynı puanla bir kulüp daha vardı. Hazar Lenkeran Neftçi ile aynı puanı toplamıştı ve o sezon Futbol Federasyonu dedi ki altın oyun oynayacaksınız dedi. Her iki takım tarafsız sahada oynadıkları maçta Neftçi Bakü Kulübü iki bir kazanarak şampiyonluğunu o sene ilan etmişti. Aslında Neftçi Bakü Kulübü şampiyon olduğu zamanlarda bile çok tuhaf bir hikayeye sahipti. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Azerbaycan tarihine geçmişti. Avrupa'da gruplara kalan, Avrupa Kupası'nda gruplara kalan ilk Azerbaycan takımıydı ve bu şekilde Azerbaycan futbolunun tarihine geçmiş oldu Neftçi Bakü Kulübü. O sene Inter, Rubin Kazan ve Partizan'la oynamıştı. İlk senesi olmasına rağmen Partizan'dan her iki maçta da berabere kalmıştı. Inter gibi büyük bir takımdan beraberlikle sonuçlanmıştı. O bile Neftçi Bakü Kulübü'nü çok mutlu etmişti. Koskoca Inter'den bir puan almak onları mutlu etmişti. Neftçi Bakü Kulübü bin dokuz yüz doksan iki yılında resmi olarak kurulan Azerbaycan Milli Ligi'nde toplamda bugüne kadar sekiz lig şampiyonluğu, yedi Azerbaycan Kupası, iki de Azerbaycan Süper Kupa olmak üzere toplamda on yedi kupayı müzesine götürmüş oldu. Neftçi Bakü Kulübü iki bin on üçten önceki maçlarını Tevfik Behramov Stadı'nda oynuyordu. Tevfik Behramov Stadı bin dokuz yüz elli bir yılında Alman esirleri tarafından yaptırıldı. John Stalin'e ithafen yapılan bir stat aslında ve C şeklinde yapılıyor bu stat. bin dokuz yüz doksan üç yılında da ünlü hakem Tevfik Behramov ismini alan stat haline gelen bu stat iki bin on yılında Neftçi Bakü Kulübü iki bin on yılında temeli atılıp iki bin on üç yılında açılan Bakcell Arena'da maçlarını oynamaya başlıyor ve artık Neftçi Bakü Kulübü takımları Bakcell Arena'da misafir olarak kabul ediyor. Biz de Galatasaray olarak bizim takımımız da Bakcell Arena'da sahaya çıkacak arkadaşlar. Tabii Johan Stalin kim diyeceksiniz? Neden ona ithafen yapılmış diyeceksiniz. Johan Stalin aslında Gürcü asıllı Sovyet Mareşal ve Sovyet devlet adamı olduğu için de o dönem kendi adına kendine ithafen yaptırıyor bu stadı. Bunu da dipnot olarak size aktaralım arkadaşlar. Şu anda piyasa değeri en yüksek olan futbolcusu dokuz yüz bin euro ve merkez orta sahadaki oyuncusunun e, maksimum en yüksek piyasa değeri dokuz yüz bin euro. Arkadaşlar Neftçi Bakü Kulübü bir önceki elemeyi iki bir kazanarak bu tura katıldı ve Galatasaray'ımızın rakibi oldu. Galatasaray da bu turda Neftçi Bakü'yü geçerse iki ön eleme daha oynayacak ve ondan sonra gruplara kalacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi bilgilendirmek amaçlı rakibimizi analiz ettim. Tabii ki Galatasaray'ımızın denginde olmayabilir ama her zaman söylüyorum, Tromsø ve Östersund vakalarını hiçbir zaman unutmayalım. Rakibimize ciddi alalım. Kardeş takım, kardeş ülkeye gidiyoruz. Çok güzel ağırlanacağımızdan eminim. O yüzden arkadaşlar içiniz rahat olsun. Bu turu her şekilde ben Galatasaray'ımızın geçeceğini düşünüyorum. Çünkü favori olarak biz gideceğiz. Kadromuz da iyi. Orta sahaya ben iki transfer veya üç transferle bu işi çok rahat götüreceğimizi düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.